Gel bakalım. Gel. Aferin. Gel gel yanıma gel. Gel. Geldin. Hadi gidelim. Al bakalım. Tamam size.
Bir sayfa tek kaldı.
Allah Allah. Başka yazı yazıyor mu? Tamam, sana 20 tane alalım.
Hemen bitiririm.
20 tane sana alalım.
Ne çeksin oğlum?
Süper bunları. 20 lira ne yapıyor? Öğretmen bugün yazı yazmış. Çocuklara para vermeyin.
Bırak şimdi.
Hayır.
Deneme nasıl geçti? İyi. Kontrol ettiniz mi yoksa yok?
Yok abi.
Boş moş yok inşallah.
Hiç yok.
İyi.
İngilizce iyiydi. Kolaydı, çok kolaydı. Ben de böyle.
Bir gün mesela böyle bir yerde kaldım. Abim geldi şey yaptı. Traktörle benim motora zinciri bağladı. Traktörle çekip eve götürdü.
Kere 8, 48.
9 kere 7.
9 kere 7, 63.
5.
6 kere 5, 30.
6 kere 9.
6 kere 9.
Biraz zor sordum.
54.
Abi. Yani ben 17 yaşına kadar yürüdüm. Sonra ayaklarımı kaybettim. SMA tip 3 hastası olduğumu 3 yıldır öğrendim. Daha önce ayrı bir hastalık diye biliyordum. Onun dışında ayaklarımı lise 1'de kaybettim. Okuluma devam ettim. Okulu bitirdim, liseyi. Sonra hazırlandık, üniversiteyi kazandık, üniversiteyi bitirdik. Durmadık. Tıbbi görüntüleme Elazığ'da okudum. Onun dışında sonradan acil yardım ve afet lisans bitirdim. Yönetim bilişim sistemlerini bitirdim. Onun dışında kamu yönetimini bitirdim. Bilgisayar programcılığını bitirdim. Şu an sosyoloji okuyorum. Bunun yanında artık biraz bıraktım. Eskiden iki üniversiteye beraber okurdum. Şu an sadece sosyoloji kaldı. Bir de yüksek lisans yaptım. Konaklama ve turizm üzeri. Şu an biraz hızımı biraz kestim. Biraz çocuklara dedim şey yapalım. Onlarla ilgilenelim. Çocuklar şu an biri ana sınıf, birinci sınıfa başladı. Emrullah Güngör. Diğeri de dördüncü sınıfa gidiyor. Beytullah Güngör. Onları okula götürüp getiriyoruz. Hem çalışıyoruz. EKPS, Gazi Yaşargil Eğitim Araştırma Hastanesi Bağlar Semt Poliklinik'te çalışıyorum. Hem çocukları okula götürüp getiriyoruz hem de işimizi ya elimizde gelene kadar yapmaya çalışıyoruz. Yani sabah kalkıyoruz, çocuğu okula bırakıyoruz. Oradan işe gidiyorum. Sonra öğle arası olunca bizim mesai yine okul mesaimiz başlıyor. Oradan gelip birinci sınıfa giden çocuğu alıyorum, okula bırakıyorum. Sonra dörde gideni alıyorum, eve bırakıyorum. Oradan da işe gidiyorum. Akşam yine gidip alıyoruz birinci sınıfa gideni. Böyle günümüz böyle geçiyor. Yani hayatımız zorluklarla dolu. Bu zorlukların başında mücadele etmeye çalışıyoruz yani.
Yani bugün yani sağlam insanlar bile çok sıkıntılar çekiyor. Biz bu engelli halimizle elimizde gelene kadar yani daha verimli olmaya, çocuklarımıza daha verimli olmaya çalışıyoruz. Çok güzel bir duygu. Çünkü ben çocuklarımı çok seviyorum. Onları bu dünyaya mesela Allah bize verdi. Biz de onların şeyiz yani bakmak zorundayız. Yani elimizde gelene kadar yani bugün kendimize hani engelliyiz diye bahane aramıyoruz. Diyoruz ki bunlar bizim sorumluluklarımız. İmkanlar el verdiği kadar onları daha iyi bir yere götürmek. Yarın öbürsü gün ülkemize bunlar öğretmen, işte memur, yani hizmet etmeleri için yetiştiriyoruz iyi bir birey olarak yetiştirmeye çalışıyoruz yani. Bir de diyor baba sen mesela bizim en iyi öğretmensin. Yani çocuklarda gerçekten yaşları küçük olmasına rağmen elinde gelene kadar bana mesela yardımcı oluyorlar. Mesela bazen yolda şarjımız az olunca itmeye çalışıyorlar. Hani fazla şarj gitmesin diye hani eve ulaşalım şey yapalım bu yaşlarına rağmen. Bu beni çok duygulandırıyor. Diyorum bu yaşta bile yani sonuçta senin çocuğun olmayınca bu şey yapmaz, bu fedakarlığı yapmaz. Onu görünce ben de daha çok hırslanıyorum. Onlara daha faydalı olabilmek için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum.
Babam ilk önce beni evden alıp okula götürüyor. Okuldan beni eve götürüyor. Öğle arası da kardeşimi götürüyor. Öğle hem kardeşimi hem beni alıyor. Ondan sonra da akşam babam geldiğinde derslerimi kontrol ediyoruz. Kalan anlamadıklarımı da yapıyoruz. Matematikte genelde full çekiyorum.
Babaya el salla. Şimdi çek.